Merhabalar, Kitabına Göre'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Yorumlarda da katkıda bulunmanız yine bir temennimiz arasında. Bugünkü videonun konusu aslında futbol dünyasının yalnız adamları, hiç taraftarı olmayan hakemler. Yani daha doğrusu Halil Umut Meler üzerinden bazı şeyler anlatacağım. Ve Merkez Hakem Kurulu'nun aslında ne kadar kötü bir yöneticilik sergilediğini ve bir yandan da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu başta olmak üzere pek çok kişiyi nasıl kandırmaya çalıştığını bu videoda anlatmaya, dile getirmeye çalışacağım. Şimdi Halil Umut Meler'in son Galatasaray Samsunspor maçındaki performansı kimsenin hoşuna gitmedi. Yani muhtemelen kendisinin de hoşuna gitmemiştir zaten. O çok sert bir şekilde eleştirildi kulüpler tarafından. Hem maçtaki taraf olan kulüpler tarafından hem maçta olmayan <laughs> kulüplerin yöneticileri tarafından. Yani futbol dünyasının yalnız adamları hakemler zaten işte malum. Ama Halil Umut Meler'in yani performansını ben de beğenmedim. Yani maçla ilgili yorumlarımda, videolarda bunu paylaştım. Ama yani şöyle de bir gerçek var. Halil Umut Meler bugünlere Merkez Hakem Kurulu'nun mevcut yönetimi tarafından getirildi. Bunun altını çizerek söylüyorum. Ee, ve hani neden böyle dediğimi de şimdi e, anlatmaya çalışacağım. Halil Umut Meler e, bu sezon Avrupa'da U E F A'dan beş tane maç aldı. Maçlara Kerem Ersoy ve İbrahim Çağlar Uyarcan'la gitti. Yardımcıları bu iki isim. Maçlarda e, ikisi Avrupa'da Uluslar Ligi'nin A kategorisi maçları. E, iki tane Şampiyonlar Ligi lig etabı maçı, bir tane de Playoff Şampiyonlar Ligi maçı. Yani Avrupa'nın elit hakemlerinden biri olarak aldığı bu beş görevde gerçekten çok kıymetli. Ee, ama bu maçlara bu yardımcılarla giderken Türkiye'de Halil Umut Meler'in başına ne geldiğine bakalım. Bu sezon Süper Lig'de beş, birinci Lig'de bir tane maç aldı hakem olarak. Ee, Kerem Ersoy'la bir maça gitti. O maçta İbrahim Çağlar Uyarcan yoktu. İbrahim Çağlar Uyarcan'la da bir maça gitti. O maçta Kerem Ersoy yoktu. Yani Avrupa'daki ekibini Türkiye'de bir kere bile yanında bulamadı. Onun dışında toplam yedi farklı yardımcı hakemle maça gönderdi. Bu ikisi dışında yedi tane daha farklı yardımcı hakemle maça gönderdi Merkez Hakem Kurulu. Yani adeta bu atamalarda kendisini yıpratmak için elimden geleni yaptı. Kerem Ersoy ile ilgili sıkıntısı Halil Umut Meler'in Faruk Koca ile olan o yumruk hadisesinden sonra Kerem Ersoy'un Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği'nden yeteri kadar tepki gösterilmediği için istifa etmesi ve derneğe üye olmayı da kabul etmemesi, tekrar üye olmayı da kabul etmemesi sonrası Merkez Hakem Kurulu tarafından adeta Kerem Ersoy'un üstü çizildi ve farklı farklı e, hakemlerle farklı farklı maçlarda sürgünde geziyor. E, hatta yirmi dokuz Ekim'deki e, FIFA International Cup'a Mısır'daki e, maça Halil Umut Meler e, gönderildi e, İbrahim Çağlar Uyarcan'la ve yine Kerem Ersoy'la değil. E, çok net bir şekilde ekibinden ayrı bir şekilde e, asla onlarla bir araya getirilmeden e, üzerinde bir mobbingle Halil Umut Meler'e e, yani ciddi anlamda bir şey uygulanıyor Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu tarafından. Bu da bunun hani çok açık bir e, belgesi olarak e, cebinizde dursun. Şimdi bu ekip işinin önemini e, şöyle bir örnekle anlatayım. Geçen sezon yani iki bin yirmi üç yirmi dört boyunca Halil Umut Meler on sekiz Süper Lig maçı aldı. Ee, Avrupa Futbol Şampiyonası Euro iki bin yirmi dörtte üç tane maç yönetti. üç tane Şampiyonlar Ligi, iki tane Avrupa Ligi, bir tane Avrupa Konferans Ligi, bir tane Avrupa Ligi eleme maçı, bir tane Suudi Arabistan Pro Lig müsabakası. Bu, bu maçlarda görevli olarak gitti Halil Umut Meler. Yanlış saymadıysam yirmi dokuz tane maç. yirmi dokuz maçın yirmi dokuzunda da aynı ekip vardı yanında. Aynı yardımcılar vardı yanında. Mustafa Emre İyisoy ve Kerem Ersoy. Mustafa Emre İyisoy yani sebebini açıklamadı. Kendi biliyor sebebini ama Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra yeni M H K görevi gelince devam etmedi hakemliğe. Ve önünde daha üç ya da dört senesi olmasına rağmen hakemliği bıraktı. Muhtemelen başına gelecekleri tahmin etmiş olduğunu bu tablodan anlayabiliyoruz. Ferhat Gündoğdu bu olayın, bu sistematik mobbingin bir benzerini daha önce yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir, on yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında Merkez Hakem Kurulu Başkanı olduğunda Cüneyt Çakır'a da yapmıştı. Cüneyt Çakır, Ferhat Gündoğdu döneminde on iki tane Süper Lig maçı almış. Hani bir şey sayıyoruz ya, Cüneyt Çakır, Bahattin Duran, Tarık Ongun üçlüsünü ezbere sayıyoruz ya. Bu Ferhat Gündoğdu Merkez Hakem Kurulu döneminde Süper Lig'de aldığı on iki maç sırasında sadece beşinde bu iki yardımcıyla maça çıkmıştı. yedisinin dördünde ya Bahattin Duran ya Tarık Ongun vardı. Beraber değillerdi. Üçünde de tamamen farklı yardımcılarla maça çıkmak zorunda kalmıştı. Yani sadece bununla da sınırlı değil. Mesela bu sezon Ferhat Gündoğdu Merkez Hakem Kurulu'nun yaptığı bir şey daha var. Mesela on yedi Eylül'de Real Madrid Stuttgart Şampiyonlar Ligi maçında görevliydi Halil Umut Meler. Hakemlerin bu görevleri biz hani Futbol Federasyonu'nun açıklamasıyla ya da U E F A'nın açıklamasıyla maçtan beş altı gün önce falan duyuyoruz ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve dolayısıyla Merkez Hakem Kurulu'nun bu görevlendirmelerden çok daha önce haberi oluyor. Buna rağmen Merkez Hakem Kurulu on yedi Eylül'deki Real Madrid Stuttgart maçından sadece iki gün önce on beş Eylül'de Halil Umut Meler'e Türkiye Ligi'nde maç verdi. Kasımpaşa Fenerbahçe maçını. Bu U E F A'nın asla ve asla istemediği, kabul etmeyeceği bir şeydir. Yani hakemin mental olarak dinlenmesi gereken bir süre var. Bunun dışında hakemin bir de sakatlanma riski de var. Ya da işte Faruk Koca olayında olduğu gibi başına çok talihsiz bir olayın gelme ihtimali de var. Böyle durumlarda maça iki gün kala böyle bir şey gerçekleşirse U E F A'nın bir elit hakem bulup Şampiyonlar Ligi'ne o sırada görevlendirmediği ekibiyle birlikte müsait olan bir elit hakem bulup ataması gerekir ki bunu yapmak son derece zor. Bu yüzden UEFA böyle şeyleri asla kabul etmiyor, sıcak da bakmıyor. Ee, ama Merkez Hakem Kurulu Halil Umut Meler'i Şampiyonlar Ligi maçından sadece iki gün önce ve hem de Madrid'e kadar gitmesi gereken maçtan sadece iki gün önce bir karşılaşmaya Süper Lig'de görevli olarak atayabiliyor ve yine Şampiyonlar Ligi'ndeki yardımcıları olmadan. Yani bütün bunların ışığında gerçekten Ferhat Gündoğdu, İbrahim Hacı Osmanoğlu'na doğruları söylüyorsa, Türk hakemliğini bir yerlere taşımak niyeti varsa gerçekten iyi bir yerlere ama. Yani bir yerlere taşımak niyeti olduğunu ben anlıyorum ama onun iyi bir yer olduğunu düşünmüyorum. Burada samimiyetle İbrahim Hacı Osmanoğlu, Ferhat Gündoğdu'ya bunları sormak zorunda. Artı bir soru daha sormasını ben ondan rica ediyorum. Bunu aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'nun içindeki bütün hukuk sistemine de sormasını rica ediyorum. Malum Halil Umut Meler'in Faruk Koca ile davası sonuçlandı. Ee, tamam yani bunun muhtemelen temyiz, itiraz vesaire aşamaları olacak ama yani ilk dava süreci tamamlandı. Dolayısıyla dosyaya artık yeni bir müdahil e, eklenmesi mümkün değil. Bugüne kadar daha olaydan geçen aylar boyunca ki yani İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun da yeni federasyonla birlikte görevli olduğu sürede dahil olmak üzere Futbol Federasyonu, Merkez Hakem Kurulu, Türkiye Faal Futbol Hakem ve Gözlemcileri Derneği bu davaya müdahil olmak için başvuruda bulundular mı, bulunmadılar mı? Bunun cevabını Ferhat Gündoğdu'dan alsın ve tabii kendi hukuk müşavirliğinden de. Ondan sonra gerçekten bu hakem kurulu hakemlerin arkasında duruyor mu, durmuyor mu? Bir Türkiye'nin önde gelen hakemlerine tıpkı daha önceki görevlendirmesinde Cüneyt Çakır'a yaptığı gibi bugün de elit kategorideki tek ismi olan Halil Umut Meler'e mobbing uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Hep beraber bunun yanıtlarını duyalım istiyorum ama emin olun duymayacağız maalesef. Hoşçakalın.